Cimbom Monaco ile el sıkıştı. Galatasaray bir süredir transferini bitirmek için uğraş verdiği Wilfried Singo'da mutlu sona ulaştı. Oyuncunun ardından takıma Monaco ile de anlaşma sağlandığı iddia edildi. Galatasaray Wilfried Singo transferinde sona geldi. Sarı Kırmızılıların Monaco'nun ardından futbolcuyla da anlaşmaya vardığı aktarıldı. Fabrizio Romano'nun haberine göre Galatasaray Singo transferini resmen bitirdi. Haberde Singo için 30 milyon euro bonservis bedeli ödeneceği aktarıldı. Ayrıca anlaşmada 5 milyon euroluk bonus bulunuyor. Galatasaray Monaco'ya sonraki satıştan %10 da pay verecek. Piyasa değeri 25 milyon euro olan 1.90'lık stoper Monaco ile 60 maça çıktı. 24 yaşındaki futbolcu bu karşılaşmalarda 4 gol ve 4 asistlik skor katkısı verirken 12 kez sarı, bir kez de kırmızı kart gördü. 30 milyon euro boşa gitti. Geçtiğimiz sezon savunma hattına yaklaşık 30 milyon euro yatırım yapan Galatasaray beklenen verimi alamayınca hem yönetim hem de transfer politikası eleştiri oklarının hedefi olmuştu. Stoper ve bek bölgelerine yapılan takviyelerin performansı taraftarları ve camiayı hayal kırıklığına uğratmıştı. Kopenhag'dan 9 milyon euroya alınan Elias Jelert sergilediği düşük performansla beklentileri karşılayamazken Monaco'dan kiralanan ve toplam maliyeti 9 milyon euroya ulaşan Ismail Jakobs da savunmaya beklenen katkıyı veremedi. 8 milyon euro bedelle transfer edilen Carlos Cuesta ise yaptığı kritik hatalarla gündeme gelmişti. Bu gelişmeler yönetimi transfer politikasında daha temkinli adımlar atmaya yöneltti. Taraftarlar artık daha isabetli ve planlı transferler beklerken son dönemdeki Osimhen ve Sané hamleleri yeni sezon öncesi umutları yeniden yeşertti. Aslan'da Rafael Leao gelişmesi. Yeni sezonla birlikte kadrosuna dünya çapında bir yıldız daha kazandırmayı hedefleyen Galatasaray, Milan'ın yıldız ismi Rafael Leao için girişimlere başladı. 25 yaşındaki Portekizli kanat oyuncusu Avrupa'nın birçok dev kulübünün transfer listesinde yer alsa da Sarı Kırmızılılar menajerler aracılığıyla ilk teması gerçekleştirdi. Milan cephesinin Leao için 100 ila 175 milyon euro aralığında bonservis bedeli talep ettiği belirtilirken kiralama formülü de gündemde. İtalyan ekibinin bu seçenek için yaklaşık 15 milyon euro istediği oyuncunun yıllık 7 milyon euro maaş beklentisinin ise sürecin kritik noktalarından biri olduğu ifade ediliyor. Teknik direktör Paulo Fonseca yönetiminde ilk 11'deki konumu tartışmalı hale gelen Leao'ya Suudi Arabistan ve Avrupa'nın büyük kulüplerinden yoğun ilgi var. Galatasaray yönetimi ise bu transferde kararlı adımlar atarak süreci sonuçlandırmak istiyor. Aslan Ederson transferinde sona yaklaştı. Galatasaray kaleci transferinde Avrupa futbolunun gündemine oturacak bir adım atmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılıların hedefinde Manchester City'nin dünyaca ünlü file bekçisi Ederson var.
Kulübe yakın çevrelerden gelen bilgilere göre 31 yaşındaki Brezilyalı yıldızla yapılan görüşmelerde önemli mesafe kat edildi. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da gerçekleşen gizli buluşmada oyuncunun menajeriyle yapılan pazarlıkların olumlu geçtiği, Galatasaray yönetiminin de Ederson'un maaş beklentisini karşılayan bir teklif sunduğu ifade ediliyor. Manchester City cephesinden resmi açıklama henüz gelmezken deneyimli kalecinin transferinin kısa süre içinde netleşmesi bekleniyor. Bu sezon FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda 3 maçta görev yapan ve kalesinde 6 gol gören Ederson, pas oyunundaki yeteneği, liderlik vasıfları ve modern kaleci kimliğiyle Galatasaray'ın savunmasına büyük katkı sağlayacak bir isim olarak öne çıkıyor. Carlos Cuesta sağlık kontrolüne gitti. Cimbom, Carlos Cuesta transferi için Spartak Moskova ile anlaşma sağladı. Cuesta transfer için Rusya'ya gitti. Sarı Kırmızılılar Carlos Cuesta ile resmi olarak yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Galatasaray, Kolombiyalı futbolcunun transferi için Spartak Moskova ile el sıkıştı. Moskova Cuesta için 6,5 milyon euro bonservis ve 2 milyon euro bonus ödeyecek. Galatasaray ile Moskova arasında yapılan anlaşmaya göre Cuesta'nın transferi için de bonuslar da yer alıyor. Spartak Moskova ligde şampiyon olması durumunda Galatasaray'a 1 milyon euro, kupayı kazanması durumunda ise 500 bin euro ödeyecek. Rus ekibi Cuesta maçların %65'inde forma giyerse bu bonus ödemelerini yapacak. Rus ekibinden yıllık 1,9 milyon euro kazanacak Carlos Cuesta 3 yıllık sözleşme imzalayacak. 26 yaşındaki futbolcu sağlık kontrolleri için Rusya'ya gitti. Cuesta pürüz çıkmaması halinde sağlık kontrollerinin ardından Spartak Moskova ile sözleşme imzalayacak. Neom Kulübü Barış Alper Yılmaz için İstanbul'da. Suudi Arabistan temsilcisi Neom, Barış Alper Yılmaz transferi için görüşmeler yapmak üzere İstanbul'a geldi. Aktarılan habere göre kulüp yetkilileri hem oyuncuyla hem de Galatasaray yönetimiyle masaya oturacak. Neom'un 30+5 milyon euroluk teklifi Sarı Kırmızılılar tarafından reddedilmiş. Galatasaray 60 milyon euro talebini yinelemişti. Başkan Dursun Özbek de yaptığı açıklamada Barış Alper'in ayrılığına olumsuz yaklaştığını belirterek kulübün kararlılığını vurgulamıştı. Oyuncunun temsilcisi Hakan Maldan ise Barış Alper'in Neom'a gitmek istediğini ancak yönetimin bugüne kadar gelen tüm teklifleri kabul etmediğini ifade etti. Galatasaray cephesi ise istediğimiz bonservisi getirsinler, kolaylık yaparız ama bedavaya oyuncu vermeyeceğiz. Barış gitmeyi çok istiyorsa kendi maaşından feragat etsin. Antrenmanlara çıkmazsa da 6 yaş gruplarında oynatırız. Kim olursa olsun. Kulüp disiplininden taviz vermeyiz düşüncesiyle net bir mesaj verildi. İlkay Galatasaray'a çok yakın. Orta sahaya tecrübeli bir lider eklemek isteyen Galatasaray, İlkay Gündoğan transferinde sona yaklaştı. İngiltere kaynakları Sarı Kırmızılıların sezon sonunda Manchester City ile sözleşmesi bitecek olan 34 yaşındaki yıldızla doğrudan görüşmelere başladığını duyurdu.
Bonservis bedeli ödenmeyecek olması bu hamleyi Galatasaray için oldukça avantajlı kılıyor. Yönetimin Gündoğan'a yıllık 5 milyon euro maaşla 2 senelik bir kontrat teklif ettiği ve müzakerelerin olumlu ilerlediği öğrenildi. Almanya milli takımının uzun yıllar formasını giyen deneyimli oyuncu kariyerinin son bölümünü Türkiye'de geçirme fikrine çok sıcak bakıyor. Avrupa'da güçlü bir kadro kurmayı hedefleyen Galatasaray hem saha içi liderliği hem de oyun zekasıyla öne çıkan isimleri transfer ederek rekabetçi yapısını artırmak istiyor. Gündoğan'ın da bu planın kilit parçalarından biri olması beklenirken transferin kısa süre içinde sonuçlanabileceği belirtiliyor. Aslan'ın yıldızına sürpriz ilgi. Galatasaray'da transfer gündemi hareketliliğini sürdürürken Premier Lig ekibi Sunderland'in ilgisi dikkat çekti. İngiliz kulübünün sarı kırmızılıların Brezilyalı orta sahası Gabriel Sara için resmi adımlar attığı öğrenildi. Sunderland'in 25 yaşındaki yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak istediği ve Galatasaray yönetimiyle temas kurduğu bildirildi. Ancak sarı kırmızılı kulübün bu transfer için net bir tavrı var. 30 milyon euronun altındaki hiçbir teklif masaya bile gelmeyecek. Teknik direktör Okan Buruk'un takımın kilit isimlerinden biri olarak gördüğü Gabriel Sara'nın kolay kolay satacağı düşünülmüyor. Galatasaray yönetimi oyuncunun çok yönlü yapısı ve yeni sezonda kadroya sağlayacağı katkılar nedeniyle astronomik bir teklif dışında ayrılığına sıcak bakmıyor. Bu tutum Galatasaray'ın hem kadro istikrarını koruma hem de yüksek bonservis politikasıyla gelir elde etme hedefini bir kez daha ortaya koymuş oldu. Cimbom Akanji için harekete geçti. Transfer dönemine Leroy Sané'yi ve Victor Osimhen'i kadrosuna katarak başlayan Galatasaray savunma hattı içinde yeni bir hedef belirledi: Manuel Akanji. Teknik direktör Okan Buruk'un da onay verdiği transfer için sarı kırmızılı yönetim Manchester City'ye satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunmaya hazırlandığı öğrenildi. 30 yaşındaki İsviçreli stoperin City'den ayrılmaya sıcak baktığı ifade ediliyor. Geride kalan sezonda City formasıyla 40 maçta görev yapan Akanji 2 asistlik katkı sağladı. Deneyimli savunmacının kulübüyle sözleşmesi 30 Haziran 2027'de sona eriyor. Bu hamle Galatasaray'ın savunmada tecrübe ve kaliteyi artırma planının kritik bir parçası olarak görülüyor.